Kaybetmeyiz, birlikte öğreniriz serisinde bir soru daha eklemek istedim. İki bezelyenin çiçek rengi bakımından çaprazlaması ile aşağıdaki döller meydana gelmiştir. Buna göre K bezelyesinin mor çiçekli olma ihtimali yüzde kaçtır demiş. Bakın mor çiçekli olma ihtimali. Biz şimdi burada neyi düşünmemiz lazım? Bakın saf döl beyaz var. Daha çok saf ve melez olan, melezde eğer mor renk varsa demek ki buradaki mor beyaza baskın olacak. Şimdi şunu yazmamız gerekiyor. Birinci ve ikinci bezelye ne olabilir? E baktığımızda saf döl oluşacaksa bir kere bu ikinci kısımlarında küçük A'lar olacak bunların. Ve eğer saf döl, bu ne demek? Büyük A büyük A demek. Şu büyük A küçük A demek. Şurası küçük A küçük A demek. Eğer büyük A büyük A'nın oluşmasını istiyorsanız siz buraya büyük A'ları eklemeniz gerekiyor. Şimdi soruya baktığımızda bunun çaprazlaması sonucu ne olacaktı? Büyük A büyük A. Bakın var. Sonra şuraya yazalım. Büyük A küçük A oluşacak. Tekrardan büyük A küçük A oluşacak ve küçük A küçük A'nın oluşmasını bekleriz. Şimdi baktığımızda bize ne soruyor? Mor çiçekli olma ihtimali. Biz şunu biliyoruz. Yani burada mor çiçekli olma ihtimalinin yüzde yetmiş beş olduğunu biliyoruz değil mi? E, dolayısıyla şuraya yazılanın yüzde yetmiş beş olduğunu düşünebiliriz. E, çözen arkadaşlar için büyük ihtimalle yüzde yirmi beş işaretleyenlere de çok olmuş olabilir. Bunu şundan dolayı düşünmüş olabilirsiniz. yüzde ellisi zaten şurada saf döl ve melez döl kısmında. O yüzden belki de buraya aktarıldığını düşünebilirsiniz. Ama cevabımız ne oldu? Bursa yüzde yetmiş beş oldu.